Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bademe aşı yapacağız. Badem aşılayacağız. Ee, önümüzde deli bir badem ağacımız var. Bunu yarma aşı yapacağız arkadaşlar. Bu takribi üç yaşında filan. Şimdi yarma aşı nasıl yapılır? Ee, dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Ee, teknikler nelerdir? Bunları hemen kısaca işleyeceğiz. İlk başta badem aşılarken dikkat etmemiz gereken kabuğu kalın ve sert. Kabuğuna zarar vermememiz lazım. Şimdi yarma aşımıza geçelim. Ağacımızı gözlemlediğimizde ağacımızda çok yeni yıllık sürgün var. Şimdi nereden kesmemiz lazım yarma aşı yapmamız için? Şöyle dikkatli bir şekilde baktığımızda kabuğun düz olan kısmına yaklaşırsak eğer, şuradan bakın paralel bir şekilde buradan kesimini gerçekleştireceğim. Paralel bir şekilde kesim yapmamız lazım. Hatasız yapmamız lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu dalın arka kısmından yükünü alıyorum ki, bakın şöyle kısaca hemen yükünü alıyorum ki kabuk ayrılıp gelmesin. Bu şekilde kestim arkadaşlar. Hemen otlarını da yolalım. Düz bir şekilde kesmemiz lazım. Şimdi bışkımız tabi dişli bir bışkı. Biraz pürüzlü kesiyor. Dikkatli bir şekilde yanaştığımızda bakalım. Bakın. Kademe kademe. Şimdi biz bunu pürüzsüz hale getireceğiz. Bakın pürüzsüz hale yavaş yavaş geliyor. Önemli hususlardan birisi. Neden pürüzsüz hale getiriyoruz? Arkadaşlar fungusal hastalıklar etkili olmasın diye pürüzsüz hale getiriyoruz. Bakın. Güzel bir şekilde. İşlem bu kadar. Şimdi biz buna iki tane yarma aşısı yapacağız. Fıstık badem aşılayacağız. Yarma aşısı yapmak için tam ortadan bışkıyla tekrardan bir kesim gerçekleştireceğiz. Kalemimizin yani bakın şu anda şöyle göstereyim örnek olarak. Örnek veriyorum. Kalemimizin derinliği bu kadar ise bışkımızla da bu kadar kesmemiz lazım. Fazla kesmememiz lazım ki alttan hava almasın. Şimdi onları belirleyeceğiz. Bışkımızla kesim yapacağız. Şimdi kalemlerimiz takribi yirmi santim uzunluğunda. Bunların iki santimi iki ve iki veya iki buçuk santimi yarma aşı olarak içeri girecek. Yani bışkıyla iki santim kadar, iki buçuk santim kadar zarar veremeden, olabildiğince zarar vermeden. Tabi bışkımız ince diş bışkı değil, kalın diş bışkı. Bunlar da e, önemli hususlar. Zarar vermeden olabildiğince ilk başta ileri doğru bakın yuvasını açıyoruz.
Bakın yuvasını açtık. Arkasından ileri geri yapmaya başlıyoruz. Bastırıyoruz iyice. Şimdi iki buçuk santim kadar paralel bir şekilde, aşağıya paralel bir şekilde kesimi gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık iki veya iki buçuk santim kadar kesimini gerçekleştirdik. Şu hizadan baktığımızda belli oluyor. Peki bunu nasıl e, zarar gören derisini nasıl düzleyeceğiz? Aynı şekilde aşı bıçağı yardımıyla zarar gören derisini iç kısımdan bakın şöyle aldık. Bir de bu tarafa alıyoruz. Şöyle ben size göstermek istiyorum içerisini. Şöyle alayım ben. Şu şekil baktığımızda zararsız bir kabuk yapısı ortaya çıkardık. Şimdi iki buçuk santim demiştik. Bakın şu hizadan tuttuğumuzda tırnağımın bulunduğu kısım çentik olacak. Yani e, gövdenin üst kısmına denk gelecek. Buradan Bismillahirrahmanirrahim kalemimin hazırlanışına başlıyorum. Çentiğimizi bırakmayı unutmayalım. Bir tarafı tamam. Diğer tarafına geçiyoruz. Aynı şekilde çentiğimizi bırakıyoruz. Bakın. Güzel bir şekilde yaptık. Uç kısmını sivriltiyoruz arkadaşlar. Belli oluyor mu? Şöyle girebilmesi amaçlı. Bu şekilde güzel bir kalem hazırladık. Şimdi ne tarafa doğru bakacağını hesaplayalım. Bu kalem biraz eğri. İç tarafa doğru bakmasını istemiyorum ben. Dış tarafa doğru bakmasını istiyorum. Bu yüzden bakın iç tarafta kabuk kısmını alıyorum. Çok hafif bir şekilde, nazik bir şekilde aldım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. İçeriye girecek mi bakıyorum. Bu tam girmeyecek. Biraz iç kısmını genişletiyorum. Bakın arkadaşlar dikkatli bir şekilde bir kez çektim. İkinci kez çektim. Genişledi. Biraz da içten almak istedim. Tamam. Yeterli olacaktır. Bismillahirrahmanirrahim. İç kısımdan yavaşça çakarak Hı. Hı. Hemen dedem de arkadan geldi. Bunu ayırırsan daha kolay olur. Mantıklı. Bunu ayırdım arkadaşlar. Bakın. Bir kabuk diğer kabuğa yapışmak zorunda. Şu anda saldığımda bir kabuk diğer kabuğa bakın. Şöyle göstereyim. Kabuklar birbirine yapışmak zorunda tutması için. Şu anda bu taraftaki kabuk, şu anda bu taraftaki kabuk sıfır yapışıyor. Bunu da sardığımızda bu da bu tarafa yapışacak. Şöyle göstereyim. Sardığımızda yapışacaktır. Şimdi diğerine geçelim. Aynı şekilde bakın hizayı alıyoruz arkadaşlar. Şu kısımdan, tuttuğum kısımdan çentik bırakarak aşılık kalemimizi hazırlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Çentiğimizi bıraktık. Bu çentik tam buraya geldiğinde durmasını sağlayacak. Şöyle baktığımızda düz. Tam belli oluyor mu? Düz olması çok önemli. Diğer tarafını hazırlıyorum. Bakın şimdi bu tarafı iç kısımda kalacak. Bu tarafın kabuğunu tekrardan aynı şekilde nazikçe aldım. Uç kısmını sivriltiyorum. Bir de bu taraftan alıyorum. Şimdi bunu birazcık genişletiyorum arkadaşlar. Çok az. Bakın bu şekilde aldım. Bu yeterli olacaktır. Görünüyor mu? Hı. Tamam. Sal dedi. Sal. Yok sal. Şimdi bu içine girdi. Yavaş yavaş çakımı, çak, çakarak iç kısmına ilerleteceğiz. Bakın kabuklar tam birbirini kapatması lazım. Tam görünüyor mu?
Hı hı.
Odaklayalım. Kabuk tam birbirini kapatması lazım ve aynı hizada olması lazım. Çünkü buradan iletim demetleri su alışveriş yapacak. Bu şekilde tutacak. Şimdi bunu çıkaralım nazikçe. Şimdi bunun etrafını aşı bandı veya işte jiletinle saracağız. Arkasından aynı şekilde bir veya iki parmak kalacak şekilde, bakın en kısa kaleme göre konuşuyorum. En kısa kaleme, yapmış olduğunuz en kısa kaleme göre bir veya iki parmak yükseklik kalacak şekilde içerisini toprakla dolduracağız. Hemen bu uygulamaya geçelim. Şimdi jiletin dedik. Bakın bu aşı bandı da olabilir. Bizim elimizde aşı bandı yok. Genelde de aşı bandıyla yapmıyoruz. Hatta market poşetlerinde yaptığımız oluyor. Bu da bir laylon diye hitap edilen poşet. Şimdi bununla da bakın şu şekilde etrafını dolaşacağız. İçerisine de toprak veya kum.
Bu şekilde. Şimdi içerisine toprak veya kum atıyoruz. Şimdi poşetimizi sabitledik. Poşetimiz biraz kısa geldi. Şimdi bunu ağzına kadar toplu şey yapacağız, dolduracağız toprağımızı. Uzun gelirse dediğim gibi iki parmak koymanız lazım. Şimdi toprağımızı dolduruyoruz. Bakın arkadaşlar, depmemiz lazım. Toprağı depiyoruz. Bu şekilde. Hava almaması için. Nazik davranalım ki aşağıdaki tam kabuk birbirindeki kabuk ayrılmasın. Şöyle ayrılmasın. Nazik davranmamız lazım. Bu kalemin kabuğu, bu gövdenin kabuğu birbirinden ayrılmasın. Nazik davranmamız lazım. Dedem hemen yardımcı oluyor. Bak bunu daha diyor kolay yapabilirsin. Mantıklı. Bu şekilde. Hemen biraz daha. Her aşı videomda söylediğim gibi bu toprakların içerisine kesinlikle ve kesinlikle hayvansal veya kimyasal gübre eklemiyoruz. Bu şekilde. Hemen biraz daha yaptım, tamam. Arkadaşlar su tutumuzu da süreceğiz. Yapmış olduğumuz işlemler bu şekildeydi. Bademe yarma aşı yani kalem aşı nasıl yapılır bunu işledik. Elimizden geldiği kadar anlatmaya çalıştık. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.